Premiumbeat.com.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitaplar bize ne anlatıyor ve kitaplar niye bizim en yakın dostumuzdur ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, kitapların içindeki yazılar bize bir şey anlatıyor. Mesela gördüğünüz gibi bu kitabın içinde yazılar var gördüğünüz gibi. Bu yazılar şimdi bize bir şeyler anlatıyor. Mesela böyle okuyoruz ya işte ama sıkılmıyoruz okurken. Niye sıkılmıyoruz? Çünkü bize bir şeyler anlatıyor. Bilmediğimiz şeyleri öğretiyor. Yani kitap okumak hem insanı ciddileştiriyor hem de insanı zekileştiriyor. Kitapların önemi. Şimdi de kitapların bizim için en ama en önemli kısmından bahsedeceğim. Kitapların değeri çok. Niye arkadaşlar? Çünkü kitaplar elimizde en ciddileştiren şey. Mesela bir gün bir kitap bitirirsin. Sonra yarın onun ikincisini bitirirsin. Sonra üç, sonra dört öyle gidersin. Ama bu gittikçe giderse yani siz sıkılmaya başlayacaksınız ama size fayda sağlayacak. Yani sıkılmanızın faydasını yarıyor. Arkadaşlar, kitaplar gerçekten bizim için çok önemlidir. Görüşürüz.